Geçen sezon Arda Turan'la beklentilerin üzerinde bir sezon geçiren Eyüpspor, bu sezonda bir başka yakın döneme damga vuran futbolcu olan Selçuk Şahin ile yeni maceraya başlıyor. Milli takımda Vincenzo Montella'nın yardımcılığından gelen Şahin'in Eyüpspor'u, önceliğini defans hattını güçlendirmeye verdi. Büyük takım görmüş Caner Erkin, Dubois, Midjo, Dorukhan, Sinan Gümüş, Emre Mor ve Tayfur Bingöl gibi isimlerle yola devam etmeyi düşünmedi. Günün finalinde Eyüpspor'un Arda Turan'ı arayıp aramayacağı net değil. Gelenler: Sağ bek Calegari, orta saha Kerem Demirbay, forvet Metehan Altunbaş, sağ bek Talha Ülvan, sol açık Serdar Gürler, stoper Burhan Ersoy, kaleci Halil Yeral, forvet Denis Dragu, stoper Nihad Müjakik, stoper Emir Ortakaya. Gidenler: Anastasios Chatzigiovanis, Recep Niyaz, Caner Erkin, Leo Dubois, Fredrik Midjo, Dorukhan Toköz, Sinan Gümüş, Ruben Vezo, Emre Mor, Tayfur Bingöl. Muhtemel 11. Bu akşam sahasında Konyaspor'u ağırlayacak Eyüpspor'un muhtemel 11 İ, Berke Kalgari, Müjakik, Klero, Umut Meraşmeli, Demirbay, Sesler Serdar, Umut Bozok, Dragus.